Organik Annem YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Ayşegül. Bu videomda zahter e, salamurası ya da turşusu da diyebiliriz. Salamura yapacağız. Zeytinyağıyla beraber çok güzel olacak. Zahter diğer adıyla kekik, dağ kekiği, e, enfes ve enfes lezzetli ve sağlıklı bir e, meze çeşidi olarak kullanabileceğiz. Kışın da kekiğin olmadığı zamanlarda tüketmemiz için bize bir olanak sağlıyor bu salamuramız. E, hemen yapımına geçeceğiz. Dağdan topladık tazecik kekiklerimiz, mis gibi de kokuyor. Şimdi malzeme listemize geçelim. Ee, bir, bir çay kaşığı kadar tuz, yine damak zevkinize göre her şeyi ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar pul biber, bir adet limon suyunu kullanacağım ve aldığı kadar e, zeytinyağı. Hemen e, kekiklerimi biraz ayıklayacağım çünkü bazıları e, sert yerleri de var. Şöyle şu fazla uç kısımlarını kullanmayacağız. Sadece üst kısımlarını kullanacağız. E, çubuk kısmı ileride bize e, lezzet olarak hoş olmayabilir. O sebeple şöyle uç kısımlarını alıyorum sadece. Diğer kısımları da e, kekik baharat olarak kullanmak üzere kurutacağım. Dilerseniz şöyle yapraklarını da alabilirsiniz. Çubuk kısmı sert oluyorsa. Bunu da dediğim gibi kekik e, baharat olarak kullanmak üzere kurutacağım ve e, kurutup değerlendireceğiz. Bu şekilde ayıklamaya devam edeceğim. Kekiklerimiz hazır, ayıkladık ve şimdi yıkayalım. Güzelce yıkayacağız bunları. Yıkadık kekiklerimizi ve süzülmesini bekliyoruz. Şimdi iç harcını hazırlayalım. Suyumuzu, limon suyumuzu sıkalım. Çekirdeklerini alacağım. Diğer tuz ve e, pul biberi ekliyorum. Bunları istediğiniz ölçüde artırabilir, azaltabilirsiniz. E, süzülen kekiklerimizi hemen içerisine ekliyorum. Ve şimdi karıştırıyorum.
Çok güzel koktu arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Enfes. Kekiğin faydalarını videolarımda bulacaksınızdır. Gerçekten şifa deposu. Mutlaka e, tüketin, beslenmenizde ekleyin. Şimdi bu şekilde yarım saat kadar bekleteceğiz. Yarım saat bekleyen kekiklerimizi hemen içerisine dolduruyoruz kavanozumuzu. Burada güzel sıkı bir şekilde basmamız gerekiyor. Artık hazır ve üzerine aldığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Yeni bir kapak kullanıyorum. Kullanılmış kapak değil. İyice sıkıca kapatıyorum ve bu şekilde yaklaşık bir gün boyunca ters çevrilmiş bir şekilde kalacak. Bir gün boyunca bu şekilde bekledi salamuramız ve artık çeviriyoruz. Vakumlandı. Şimdi tamamdır. Artık oda ısısında güneş almayan bir yerde saklayabilirsiniz. Uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Taze bir şekilde kapağını açıp istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Taze e, kekik salamurası ya da turşusu diyebiliriz. Umarım videom faydalı olmuştur. Beğendiyseniz e, yorumlarınızı bekliyorum. Eleştirilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Organik Annem.